Ay! Bu sefer öyle bir plan yaptım ki yani tutmama ihtimali yüzde sıfır. Süper garantili bir plan.
Diyorsun.
Diyorum.
E o zaman ben bana da anlat da ben de bileyim anneciğim.
Şimdi dinle. Bizim hesapta sözüm ona bir kan davasından dolayı kanlılarımız varmış.
Var.
Ve bizim izimizi bulmuşlar. Buraya kadar tamam mı?
E, tamam.
Ve bu kanlılarımız Mazhar'ın peşindeymişler.
Abi.
Mazhar'ı bulurlarsa öldüreceklermiş. Bu da tamam mı?
E bu da tamam.
Hah, işte planın asıl önemli kısmı bundan sonra başlıyor. Abin Mazhar kendini kurtarmak için kanlılarına ateş ediyor.
Nasıl yani? Şimdi abim bu adamlara gerçekten mi ateş edecek?
Yok canım, tabii ki hayır.
E?
Bu adamlar bizim bulduğumuz sahte adamlar olacak. Abinin silahı da gene bizim ona vereceğimiz kuru sıkı bir tabanca olacak.
Ha. Sonra?
Abim bu sahte kan davalılarını işte bizim ona vereceğimiz sahte silahla vurmak zorunda kalacak.
Hmm. Peki sonra ne olacak?
O sırada sözüm ona yoldan geçermiş gibi yapan Reyhan, evet, bu suçu üstlenecek.
Reyhan.
E tabii abin de kurtulma içgüdüsüyle bunu kabul edecek ve kaçacak.
Ha. Ee, bir şey sorabilir miyim anneciğim? Peki bütün bu olanlarla abimin evlenmesinin ne ilgisi var?
Ay sen mahsustan mı yapıyorsun ha?
Hayır anneciğim, anlamadım.
Çek, çekil şuradan, çekil. Çekil de anlatayım.
Otur anlat, tamam.
Reyhan dümenden hapse girince abin de vicdan azabından dolayı onunla evlenmek zorunda kalacak.
Evet. Vay canına. Anne sen hakikaten harikasın. Bu plan şimdiye kadar yaptıklarının en müthişi.
<laughs> Bize boşuna dememişler ta soyu saraya dayanıyor diye. Entrika, plan bizim genlerimizde var kızım. <laughs>
Peki anneciğim, abim bu kan davası, aşiret gibi olaylara inanır mı sence?
Merak etme, ben fotomontajla o işi de hallettim.
Bakayım.
Bak bakalım şu fotoğraflar nasıl olmuş.
Ay inanmıyorum. <laughs> Anne sen görevimiz tehlike olmuşsun.
<laughs>
Evet, meyve çaylarımız da geldi.
Meyve çayı mı? <laughs> İyi ama bizim evde meyve çayı yoktu ki.
Evet yoktu ki.
Biliyorum, yoktu ki ama ben ne yaptım? Yaptım. <laughs> Şimdi normal çayın içine bu görmüş olduğunuz sallama çileklerden koyuyorsunuz. Böylelikle meyve çayı olmuş oluyor. Pratik zeka. <laughs>
Keşke birazcık da kafanın içine beyin sallamak mümkün olsaydı. Ne güzel olurdu değil mi Reyhancığım?
Reyhan, şimdi bırak o çayları da gel şuraya benim yanıma.
Tamam, peki bıraktım.
Aa, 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 aa.
Allah'ım Allah'ım hepsini kırdın. Salak!
Hay Allah, hay Allah.
Salak!
Neyse bırak işini, bırak, bırak, bırak.
Ben temizleyeceğim tabii.
Bırak.
Sen temizleyeceğim.
Sus, bir de sinirlendirme beni. Gel bakayım Reyhan, gel. Gel şöyle otur yanıma.
Gel.
Gel, gel şöyle. Bak şimdi Reyhan, beni çok iyi dinle. Şimdi sana anlatacağım plan sayesinde bu sefer Mazhar'la mutlaka evleneceksin.
Yuhu! Bir gün biliyordum, bir gün şahane bir plan yapacağınızı biliyordum Menkıbe Hanım teyze. <laughs>
Teşekkür ederim, teşekkür ederim de planı yapmak kadar o planı başarıyla uygulamak da çok önemlidir. Bu yüzden şimdi beni çok iyi dinlemen gerekiyor.
Tamam, çok iyi dinliyorum şimdi sizi.
Şimdi Mazhar'ın mahsusçuktan kan davalıları varmış, tamam mı?
Hı. Hmm, tamam.
İşte Mazhar bu mahsusçuktan kan davalılarını mahsusçuktan öldürecek.
Ha.
Ve suçu sen yükleneceksin, mahsusçuktan tabii.
Ben.
Anladın mı?
Şimdi, şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Mazhar Bey'in benimle kan davası var. Değil mi? Adamlar suçu üstlenirlerken ben de Mazhar Bey'i gidip öldüreceğim. Ee, ya da şey miydi? Adamlar benim kanımı emerlerken Mazhar Bey oradan geç, geçerken bunu görmüş olacak, bana dava açacak. Ee, yani orasını belki biraz karıştırmış olabilirim ama genel olarak anladım sayılır.
Ay! Ay! Ay şimdi çıldıracağım. Neyse sinirlenme, sinirlenme, sakin ol, sinirlenme. Bana bak, sen bu salağa planı anlatırken ben de abine telefon edip buraya çağırayım bari.
Tamam anneciğim, merak etme. Evet. Bak şimdi Reyhancığım. Hı. Abim numaradan kan davalarını numaradan ateş edecek. Sen de o sırada tesadüfen oradan geçiyor olacaksın.
Ay, çok şahane bir plan.
Öyle araba alarmları bulmalıyız ki alarm tarihine geçmeli.
Siz hiç merak etmeyin Eylem Hanım. Bu mucizevi alarmı ben bulacağım.
Zeki erkekleri severim. Bence en büyük afrodizyak zekadır. Hadi bakalım, bulmanı bekliyorum. Müfit.
Bulacağım. Ge- gerekirse beynimin yüzde yüzünü kullanacağım ama bulacağım.
Kibariye'nin annesinin şefer, şefer diye bağıran sesine ne dersiniz?
Bence Hababam sınıfındaki Mahmut Hoca hastalandı müziğini kullanalım. Pau, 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 pau. Böylece hırsızı vicdanından yakalamış oluruz.
Hadi ya. Tam da vicdanından yakalanacak adamı buldun. Oğlum biraz korkutucu ve caydırıcı olmamız lazım, anlamıyor musun?
Generation Reklam Ajansı, buyurun. Ee, bir dakika efendim. Mazhar, telefon sana. Menkıbe Hanım teyze.
Merhaba anne. Ben bugün de evlenmeyi düşünmeyen oğlun Mazhar.
Ay bırak şimdi gevezeliği de hemen buraya gel. Çok önemli bir durum var.
Anne gelemem. Çalışıyorum. Şu an mesai saatindeyim.
Püh, yazıklar olsun senin gibi evlada. Ben hayat memat meselesi diyorum. Sen kalkmış mesaiden söz ediyorsun. Hayatın tehlikede oğlum. Derhal buraya gel.
Hayatım tehlikede mi? Aa, iyi, iyi. Tamam hemen geliyorum. Tamam.
Ay, bu iş tamamdır. Mazhar buraya geliyor.
E o zaman ben de zaman kaybetmeden bir an önce gideyim bari.
Sen nereye?
Nereye olacak anneciğim? Abimin kanlılarını bulmaya.
Ha doğru ya. E peki bu iş için kimleri bulacaksın?
Siz hiç merak etmeyin Menkıbe Hanımcığım. Ben kimleri bulacağımı gayet iyi biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El